Merhaba arkadaşlar, günün transfer haberleri serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Haydi başlayalım. Beşiktaş, William Carvalho için Real Betis'e dört milyon euroluk teklif yaptı. Galatasaray, Zenit'in otuz milyon euro istemesi üzerine Wendel transferinde pazarlıkları dondurdu. Galatasaray, Wendel için Rus ekibine on yedi milyon euro teklif etmişti. Beşiktaş, Barcelona'nın Fransız stoperi Clement Lenglet'i transfer hedefleri arasına ekledi. Orta saha transferi için bastıran Galatasaray'da Jo-, Joao Mario ismi gündeme geldi. Forvet hattına bir transfer daha isteyen Beşiktaş, Sebastian Haller için Beşik-, Borussia Dortmund'un kapısı, kapısını bu kez satın alma opsiyonlu kiralık, kiralık formülüyle çalacak. Miguel Crespo kariyerini Fenerbahçe'de sürdürmek istiyor. Portekizli orta sahanın menajeri yönetimden yeni bir toplantı talep etti. Jonjo Shelvey ile anlaşamayan Çaykur Rizespor, Beşiktaş'tan Amir Hacı Ahmetoviç'i istiyor. Fenerbahçe'nin Corinthians forması giyen on dokuz yaşındaki Wesley için Brezilya ekibine yeni bir teklif yaptığı iddia edildi. Transferin ay sonuna kadar netlik kazanması bekleniyor. Trabzonspor bir süredir temas halinde olduğu Stefan Savic'i ikna etmeyi başardı. Bordo Maviller deneyimli stoperle üç yıllık sözleşme imzalayacak. Galatasaray'ın Richard Rios transferinde ciddi mesafe kat ettiği belirlendi. Sarı Kırmızıların Şampiyonlar Ligi avantajı kullanarak futbolcuyu ikna ettiği ve prensip anlaşmasına varıldığı iddia, iddia edildi. Sarı Kırmızıların Rios'un kulübü Palmeiras ile de anlaşmaya yakın olduğu ve futbolcunun artık her iki kulüpten, kulüpten gelecek müjdeli haberi bek-, beklediği belirtildi. Beşiktaş, Beşiktaş'ın Sebastian Haller inadı sürüyor. Borussia Dortmund ile tekrar masaya oturmaya hazırlanan siyah beyazlar transferi satın alma opsiyonlu kiralık kiralama formülüyle çözmeyi hedefliyor. Galatasaray'ın Benfica forması giyen Alexander Bah için on iki milyon euroya gözden çıkardığı iddia edildi. yirmi altı yaşındaki sağ bekin de sarı kırmızılara sıcak baktığı ifade ediliyor. Videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların çekilmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Teşekkürler.